Merhabalar, bugün patellofemoral instabilitelerden bahsedeceğiz. Latince bir isim, aç, açarsak diz kapağı çıkıklarından bahsedeceğiz. Şimdi patellofemoral eklem, dizde patella dediğimiz kemikle femur dediğimiz kemik arasındaki bir eklem. Bu eklem oldukça fazla, bu eklemin biyomekaniği deriz biz, işleyişi oldukça fazla şeyden etkileniyor. Bunlardan biri bir takım bağ gevşeklikleri vardır insanlarda. Bundan etkilenir ve diz kapağı dışarı çıkmaya daha fazla meyilli olur. Yine başka bir neden, bizim femur dediğimiz kemiğin bir yapısı vardır, bir oluğu vardır. Bu patella dediğimiz kemiğin tam oturduğu bir oluktur. Eğer bu oluk troklea deriz, bu sığ ise patella, patella femurun trokleası arasında istediği yerleşimi bulamaz ve daha fazla dışarı çıkmaya meyilli olur. Diğer bir neden, e, patella kemiğinin altında patellar tendon kemiği dediğimiz bir kemik vardır. Bu kemik normalde ortada bir yere e, yapışır. Ama bazı insanlarda bu ortanın bir miktar dışına yapışır. Yani şu kemiğin şurada olduğunu düşünürseniz e, bu da e, patellofemoral eklemde, yani patella kemiğinde dışarı çıkmaya bir meyilli bir yapı oluşturur. Yine dizdeki bir takım dizilim bozuklukları da bunun nedenidir ve nedenini bilmediğimiz bir takım problemler de patellofemoral instabilite, yani diz kapağı çıkığının nedenleri olabilir. Bir neden değil, birden fazla nedenden kaynaklanan patellofemoral çıkıklar olabilir, diz kapağı çıkıkları olabilir. O yüzden bu hastaların iyi bir analizi, iyi bir cerrahi tedavi için gerekli. Peki bir hastanın diz kapağı çıktı. Ne, ne tür sorunlarla karşılaşıyoruz? Hangi hasarlar oluşuyor? Hasarlardan birincisi, ilk çıkıkta özellikle bizim burada diz kapağının dışarı çıkmasını engelleyen bir e, ligamentimiz var. M P F L denen medial patellofemoral ligament. Bu ligament kopuyor ve e, dolayısıyla patellanın olduğu pozisyonda kalmasının temel dayanaklarından biri olan ligament hasar görmüş oluyor. Dolayısıyla ilk çıkıktan sonra bu hasar görmüş ligamentin fonksiyon kaybına bağlı sürekli çıkık ataklarıyla karşılaşılabiliyor. E, cerrahi tedavilerde, peki cerrahi tedavi dışında bir tedavisi var mı? Evet, ilk çıkıkta bazen çoğu zaman e, bir konservatif tedavi dediğimiz fizik tedavi, e, ilaç tedavisi gibi, kuvvetlendirme gibi, e, diz kapağı çevresindeki kasları kuvvetlendirme gibi bir takım tedaviler uyguluyoruz. Ama buna rağmen bu hastalarda tekrarlayan çıkma ataklarıyla karşılaşabiliyoruz.
Cerrahi tedavide bir kere öncelikli temel prensip sorunun iyi algılanması. Sorun eğer e, bu e, tuberositas tibia dediğimiz kemiğin normalin daha dışına yerleşmesi ise ve biz yukarıda bir işlem yaparsak e, tekrarlayan çıkığın nedeni olabilir. Dolayısıyla sorunu iyi analiz için iyi bir değerlendirme yapmamız lazım. İyi bir radyografik analiz yapmamız lazım ve cerrahi tedaviyi ona göre planlamamız lazım. E, gerek M P F L dediğimiz o ligamentin e, tekrar yapılması, gerek bu alttaki kemiğin e, medialize edilmesi, içeri alınması gibi bir takım e, cerrahi tedavileri uygun bir analiz sonrası yaptığımızda çoğu zaman bu hastalarda istediğimiz sonuçlara ulaşmamız mümkün.